Kanser hastalığına şifa olması niyetiyle çekiyorum. Glioblastoma ile ilgili bir şifa haberi aldım geçen gün hastalarımdan. Bir senedir kullandırıyorduk. Kitleler küçülmeye başlamış, kemoterapi kesmişler. Acayip sevindim ki ondan önce haberini yapmıştım videoda, birçoklarınızın haberi olmuştur. Aynı günde akciğer, meme, lösemi ve lenfoma hastalarının iyileşme haberini almıştım. Dördünden daha fazla sevindim glioblastomaya. Benim ailemde 4 tane kanser hastam var. Dördünün de iyileşmesine vesile olduk propolisle. Benim kullandığım propolisle, piyasadaki propolislerden bahsetmiyorum. Binlerce hastanın iyileşmesine ve iyiye gitmesine vesile oldum. Bu videoyu ben özellikle onkoloji doktorları için değil, çünkü onlar benim söylediklerimi pek kale almıyorlar. Hastalar için çekiyorum. Canınızı koruyun. Nasıl koruyacaksınız? Eğer bir onkoloji doktoru, profesörü size propolis kullanma derse ona Google Scholar'dan, yani Google Akademik'ten propolis hastalığınızdaysa onun İngilizcesini yazın. İşte mesela pankreas, cancer, cancer diye yazın ve taratın, makalelere tıklatın. Her kanser türü için 1000'den, 4000'den, 5000'den, hatta karaciğer kanseri için 24.000 tane makale göreceksiniz. O zaman size engel olamazlar. Kullanın, canınızı koruyun. Görüşmek üzere.